Dizi Gözü ailesine hoş geldiniz. Teşkilatın yeni bölümünde gerilim ve heyecan tavan yapıyor. Korkut'un kaderi herkesi meraklandırıyor. Acaba hayatta kalacak mı yoksa diziden ayrılıyor mu? Altay, makinisti ele geçirmeyi başardı. Peki bu hamle sonrası neler yaşanacak? Selen'in ihanetleri gün yüzüne çıkacak mı? Albay Nazım'ın diziye katılımı ne zaman gerçekleşecek? Teşkilata kimler dahil oluyor? Kimler veda ediyor? Sezon finali büyük bir sürprizle mi sonuçlanacak? Tüm bu soruların cevaplarını paylaşmadan önce Korkut'un hayatta kalmasını isteyenler bu videoyu beğensin ve yorumlara bir Türk bayrağı bıraksın. Önceki analizlerimizde bahsettiğimiz gelişmeler bir bir gerçekleşti. Altay ve Korkut büyük patlamalardan sağ kurtulmayı başardı. Herkes makinistin öldüğünü düşünürken ağır yaralı halde geri döndü. Ancak Altay onu yeniden ele geçirdi. Asıl büyük olaylar şimdi başlıyor. Kraliçenin devreye girmesiyle makinist bir kez daha kurtulacak ve birkaç bölüm daha dizide kalacak. Ancak sonu kaçınılmaz görünüyor. Selen'in ihanetleri teşkilata büyük zarar verdi. Ancak bu sürecin sonuna yaklaşıyoruz. 132. bölümde Selen tamamen toparlanacak ve gerçekleri fark edecek. Hatta kraliçeye en büyük darbeyi vuracak isimlerden biri olacak. Korkut'la birlikte onu deşifre edecekler. Peki Korkut gerçekten ölecek mi? Ejder ile yaşanan büyük hesaplaşmada Korkut zor anlar yaşadı. Ancak kraliçenin planladığı baskın sayesinde ne Ejder ne de Korkut ölecek. Yani Korkut dizide kalmaya devam edecek. Bu sahne dizinin gidişatını tamamen değiştirecek. Makinist Türkiye'ye getirilecek. Ancak kraliçe büyük bir hamle yaparak onu tekrar kaçıracak. Bu sefer Selen'i son kez kullanacak. Ancak bu onun son hatası olacak. 130. bölümde Selen tamamen kendine gelecek ve kraliçenin beyin yıkama oyunları ortaya çıkacak. Altay, Neslihan ve tüm ekip ona destek olacak. Albay Nazım'la ilgili büyük bir sır ortaya çıktı. O sancak hafızlarının lideriymiş. Hatta Altay'ı muhafız yapan kişi de kendisi. Albay Nazım yavaş yavaş diziye dahil oluyor ve 135. bölümde tamamen teşkilata katılacak. Onu hangi ünlü ismin canlandıracağı ise yakında açıklanacak. Geçmiş bölümlerde Albay Nazım'ın işkence gördüğünü hatırlıyoruz. Altay onu kurtarmak için büyük bir operasyon düzenleyecek ve sonunda Albay Nazım teşkilata katılacak. Kraliçenin sonu yaklaşıyor.
Yaklaşık 45 bölüm sonra tamamen ortadan kalkacak. Ancak ondan önce birkaç bölüm içinde deşifre olacak. Selen'in aklı başına geldikten sonra teşkilat ekibi harekete geçecek. 135. bölümde Albay Nazım'ın gelişiyle birlikte kraliçenin sonu gelecek ve diziden ayrılacak. Ancak Tufan dizide kalmaya devam edecek. Kraliçenin gidişiyle birlikte çok daha güçlü bir düşman karakter devreye girecek. Teşkilat dizisinin 130. bölümünden sonra yeni bölümler büyük merak konusu. Ancak 131. bölüm fragmanı henüz yayınlanmadı. TRT1'in reyting rekortmeni dizisinin fragmanı en geç çarşamba, ikinci fragman ise cumartesi akşamı yayınlanacak. Bu tarz analiz videolarının devamı için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.